Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna.
Bu sene merkeze bağlı köylerimizle beraber bu organizasyonumuzu icra ettik. Sayımızı artırdık. 30 tane engelli gencimiz var, içerisinde de çocuğumuz var. Sünnet ettirdiğimiz güzel bir şölen havasında, güzel bir kutlamayla bunu yad ediyoruz. İnşallah gençlerimizin, çocuklarımızın zihninde, anısında, hatırasında ileri yaşlarda, gelecek yıllarda önemli yer eder ve bugünü güzel bir şekilde yad ederler, anımsarlar.
Belediyecilik gönül işi derler ya, gönüllere dokunmak da böyle bir şey herhalde. AK Parti Türkiye'de belediyecilikte bir devrim yaptı.
Maşallah, maşallah. Gerçekten büyük bir heyecan duyuyorum. Büyük bir gurur tablosu.
Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun, acı birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim.